Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta arkamızda görmüş olduğunuz üzere iki tane dişsiz yumurtası var. Bu dişsiz yumurtanın şimdi gelecek saldırılardan koruyacağız arkadaşlar ve kazanan ne olacak söyleyeyim mi? Mükemmel bir villaya sahip olacak var ya, onu ben kazanacağım, sen bekle bekle. Ben mükemmel korumalar yapacağım buna. Ve buranın yöneticisi benim şu anda, ikimiz de bilmiyoruz. Rastgele çarktan çevireceğiz ikimiz ve ona göre silahlarla buraları sıkacağız arkadaşlar. Ama çarkı en son yapacağız. İlk öncelikle kendimiz arkadaşlar buradan buraları bir güçlendireceğiz ilk önce. Şimdi hadi bakalım. 3 tane etapımız var. 3 tane etapı da kazanan ne oluyor? Villaya sahip oluyor sen, değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi o zaman geç bakayım yerine, ben de buradayım. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim. Bakalım eşyalarımızda neler varmış, neler neler neler. Bence şimdi bir taş tuğladan yapabiliriz. Şöyle bir de şunlardan yapalım. Aklıma güzel bir fikir geldi bile arkadaşlar. Tamam. Şimdi şu altını pek yapamayacağım gibi, o yüzden ellemeyeceğim arkadaşlar altını. Şöyle yapalım. Hop. Etrafını böyle taşlarla kaplayacağız arkadaşlar. Tam. Mis gibi, tamamdır. Kapatık etrafını arkadaşlar. Şimdi üstünde bir kapatalım. Ve artı olaraktan şöyle arkadaşlar buralara da sular ekleyeceğiz. Yani patladığı zaman patlarsa buradaki yerler tutacak arkadaşlar. Mesela bam, gördünüz mü? Su taşmıyor. İşte bu yüzden bu merdivenleri koydum. Tamamdır, bunları koyalım. Şimdi Hasan nasıl bir şey yapıyor lan acaba? Bu ne lan? Ana, modlu şeyler koyuyor. Benim şeylerim en mantıklısı ama. Hop, şuralarda bir ekleyelim arkadaşlar. Bir iki kat falan yapacağız bunu. En üst katı da normal basamak koyacağız. Hop, koy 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 koy. Şuralarda koy, şuralarda koy. Tamamdır. Okey, ikinci katmanı da hallettik arkadaşlar. Şimdi sıra üçüncü katmanda. Üçüncü katman çok kolay olacak var ya. Hemen şunları da bir ayarlayalım. Bundan sonra zaten daha katman kalmadı. Gideceğiz, basamak koyacağız. Bence bu kadar bile yeterli olur arkadaşlar. Ama ben bitiremem. Bitirmem arkadaşlar şu anda. İmkansız. O yüzden şimdi şöyle buralara da basamak koyduktan sonra arkadaşlar bir kum koymak istiyorum. Kum bence çok mantıklı. Bir de Hasan vazgeçmiş bu arada oyunu yapmaya. Enayi tabii ki de, yani vazgeçecek, çok kötü fikir çünkü. Tamamdır, mükemmel oldu, bir şey diyeyim mi? Şu anda inanılmaz korunaklı burası. Ama üst katına da aslında şöyle yapabilirdim ya. Aynen arkadaşlar. Üst katına da bence şöyle su ekleyelim çünkü 10 kat korumalı olsun arkadaşlar. Daha korumalı daha iyi demektir. Hop, şu ortası suyu da dolsun arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi burayı kapatabiliriz işte yarım bloklarla. Hoppala lan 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 lan, tam blok yaptım yanlışlıkla. Neyse tamam, güzeldi. Hop ve bitti. Şimdi gideceğiz arkadaşlar, kum alacağız. Kum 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 kum. Sent yazalım arkadaşlar. Hangi kumdan alabiliriz? Hangi kumdan alabiliriz? Hem nam nam nam. Yok arkadaşlar, bu kumlardan almayacağım. Ben gideceğim şöyle bir normal kum alacağım. Normal kum en iyisidir. Hop, etrafını şimdi normal kumlarla kaplayalım arkadaşlar. En çok ön tarafını kaplamak lazım ama nereden geleceğini kestiremeyiz arkadaşlar saldırının. Onu Hasan bilecek nereden atacağını. 3 tane hakkımız olacak arkadaşlar. Bazuka çıkarsa 3 kere bazuka. Bomba çıkarsa 3 kere bomba atacağız. Bu sayede ya patlayacak ya da patlamayacak. Ama tabii ki de ileri safhalarda arkadaşlar daha güçlü böyle şeyler de yapacağız tabii ki de. Mesela roketi 6 kere atacağız. Öyle yapacağız arkadaşlar. Bu arada Hasan bu ne yapıyor? Ben bu arada benim yerimi görmesini istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ben kendi yerimi görmesini istemiyorum. Beni kopya falan çeker şimdi bu. Biliyorsunuz Hasan zaten. Hop koy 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 koy. Kapadım burayı, göremezsin artık. <laughs> Oğlum ne yapıyor oğlum? Çok çok garip işler yapıyor. Neyse o zaman Hasan da bitirsin arkadaşlar. Hızlıca ondan sonra videoyu başlatacağım. Vallahi salak salak şeyler yapıyor ya. Şu anda kendini sanırım Egg Wars'ta hissediyor. Bilenler bilir. Evet arkadaşlar, çarkımızı hazırladık. Hasan da bitirdi. Bir bomba, bir roket, bir gaz veya bir TNT veya bir dinamit olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi hazırsanız basıyorum. Bastım. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Ben arkadaşlar şu anda TNT istiyorum. Çünkü TNT çıkarsa asla ama asla patlamayacak. Ve dinamit çıktı. Dinamit çok iyi bu arada. Dinamit asla patlatmaz biz var ya. Hasan da büyük ihtimal patlatmayacak da. İlk kere ikimiz de geçeceğiz mecburen ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet Hasan'a bakalım ve oğlum harbiden düşündüğüm gibi yapmış ya. Neyse neyse tamamdır. Bir tane dinamit şimdi atacağım. Hazır mısın Hasan? İlk ben atıyorum. Şimdi tam şuradan atmak istiyorum. Ha, tam şöyle bam attım. İçini bir açıp bakabilir miyiz?
Ah.
İçini bir açıp bakabilir miyiz? Bakalım. Aç aç aç. Hayır ya, korunmuş. Of ya arkadaşlar, korunmuş. Bir de benimkini deneyelim şimdi. Al bakayım dinamitini, patlat sonra. İstediğin yerden atabilirsin. İstediğin yerden. Çok kalın yaptım var ya, hiçbir türlü patlamaz. Hadi bakayım şöyle bir.
Yok, buna hiçbir şey olmaz ya. Direkt dümdüz atıyorum.
At bakayım, at.
Takmak yok.
Oo arkadaşlar hiçbir şey olmadı hatta oğlum. <laughs> Şuna bakın. Bir dakika.
Su mu?
Ben de kendi hakkım olarak şöyle atmak istiyorum ve patlamıyor lan suyun olduğu yerler. Baksanıza. Bakın. Oha çok mantıklıymış, bir dakika. Ben bu taktiği çok kullanacağım. Bakalım patlamış mı? Hayır, su gitmesin. Su tamam, suda bir sorun yaratmıyormuş. Burada evet tamamdır, kapayalım burayı. Şimdi hepsini kırıp yeni tura geçiyoruz arkadaşlar. İkimiz de kazandık. Evet arkadaşlar, o zaman sıra ikinci turda şimdi. İkinci turda ne yapalım diye bir düşünelim. Hasan da zaten orada halletmiş kendi yerine. Şuraya bir tane de obsidyen koydum arkadaşlar. Bu yumurtayı tekrar yerine koymadan önce. Şimdi şöyle bir bakalım neler yapabiliriz. Neler yapabiliriz. Bence arkadaşlar şuradaki demir bloğu gördüm. Şurada demir bloğu gibi bir blok gördüm. Onu bir yakalayabilir miyiz? Yakalar mıyız be? Yakalayamadık mı? Ah be, yakalayamadık. O zaman demir, iron yazalım ve aha tamam, bunları da istiyorum arkadaşlar. Bunlardan yapacağız. Şimdi bunlar obsidiyenden güçsüz olsa da gayet güzel şeyler ve aralar arası koyacağım bu arada, onu söyleyeyim. Mesela şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz copycat diye bir tane modumuz yokmuş. Evet, eklemeyi unutmuşuz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir şeyler oldu. Hasan patlattı, bir şeyler yaptı.
Yanlışlıkla kendi yerimi patlattım.
Allah Allah. Nasıl bir salaksın ya. Neyse şuradan gidelim, stair alalım arkadaşlar. Stairs. Ne alabiliriz peki buradan? En güzel ne vardır? En güvenlisi burada neydir arkadaşlar? Neydir ne değildir? Bence şu bakır en güvenlidir burada arkadaşlar. Çünkü demir kategorisinde olduğu için bakır bence gayet güvenilir yani, değil mi? Allah dur dur dur, kırdık, yanlış yerleri kırıyoruz. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şimdi arkadaşlar buraları böyle yaptık. Buralara bir su yapacağız ilk önce. Suyumuzu bir ayarlayalım. Oh. Oh tamam. Orası o kadar yeter arkadaşlar. Daha fazla abartmaya gerek yok suyumuzu. Çünkü zaten kazanacağız biz. Kazanacağız. Her türlü kazanacağız. Ben inanıyorum. Tamamdır. Artı olarak bir de şuraya da koyacağım bu arada suya. Ben suyu çok sevdim, bu su taktiğini. Vallahi ben birkaç şey kullanacağım büyük ihtimalle bu su taktiğini arkadaşlar. Her el daha da güçlü yerler yapacağım ama Bu su taktiği cidden de en güçlü taktik olabilir ya harbiden. Bilmiyorum. Hasan'ın yapmaması lazım o taktiği. Lan gene aynı şey yapıyor. Bu ne? Ana. Oğlum salakla bu. Allah Allah. Ben ne yapacağımı biliyorum ama arkadaşlar ona. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Dinamit var mı ya? Şöyle su yok eden. Şöyle bakalım. Yok sanırım. Ana bakın arkadaşlar burada ne varmış. Dinamite bakın. Ne yapacak şimdi bu? Yapma. Hayır, etraf patlatır. Ama umarım pek bir şey olmaz. Umarım. O suyu yok etti la. Bir dakika, dinamitler suyu yok edebiliyor mu? Suyun içini patlatabiliyor mu? Bitti ki o. <laughs> Bitti ki o, suyun içini patlatabiliyormuş dinamitler. Neyse tamam. Bunu ona söylemeyeceğiz. Ve bu sayede biz daha iyi olacağız arkadaşlar, tamamdır. Başka ne koyabiliriz etrafına? Bence arkadaşlar bir de onu yormak için böyle etrafa garip gereksiz şeyler ekleyebiliriz aynen. Yani mesela şöyle kum. Şöyle tak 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 her yere kum koyacağız, tamam mı? Bam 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 koy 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 koy. Ve bu kumlar mesela attığı zaman şeyin gücünü düşürecek inşallah. Öyle bir planım var ama bilmiyorum. Şöyle bir kumları koyalım şuralara da. Tamamdır. Şimdi bakalım Hasan'a. Hasan bitirdi herhalde ya. Orada bir şeyler yapıyor ama. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen çarkı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu sefer değişti. Yani aynı şeyler var ama 2 bomba, 2 roket, 2 TNT, 1 gaz ve 3 dinamit bu sefer arkadaşlar. Bilerek dinamitleri fazla yaptım. Dinamit çıkarsa yok edeceğim onu çünkü. Şimdi o zaman çevirdik. Hadi hadi dinamit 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 dinamit. Allah'ım Allah'ım mavi istiyorum, Allah'ım. Allah'ım mavi istiyorum. Bir ghost. Hiçbir işe yaramayacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ghost hiçbir işe yaramayacak. Aslında Ghast'ın çıkması iyi oldu arkadaşlar. Çünkü burada Ghast'ın böyle engelleyebileceği çok yer var. İlk ben başlamak istiyorum bu sefer. Al bakayım Ghast yumurtası, al bakayım. Bırakacaksın. Ben de burada Ghast'ta kendimi böyle hasar aldırtacağım ve burayı patlatacağım. Hadi bakayım bam. Bak patladı bakayım. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Hadi bakayım bam. Buraya hiçbir şey. Oo, oo, bir tane daha geldi ve bam. Ya bu ne kadar şeymiş ya. Ben fırlatacağım bak bak. Bak bak. Ha, gel gel buraya buraya buraya. Buraya. Ha mis gibi. Oğlum bu ne lan? Allah Allah. Hiçbir etki yapmıyor. Tamam hadi sıra sende. Şimdi şuraya gidelim arkadaşlar. Gaz gitmeden gitme gaz. Gaz gitme. Lan gitme. Gaz gaz gaz. Gaz koy gene, gaz koy. Heh, tamam. Bu sefer sıra bende, ben koyacağım doğru. Şimdi bam koyuyorum. Koydum. Koydum. Lan vuramadı ki, vuramadı ki gaz. Lan gaz vuramıyor. Hayır. Arkadaşlar ikimiz mi kazanacağız gene? Bir dakika, olamaz. Olamaz. Arkadaşlar gene ikimiz kazanacağız gibi ya. O zaman suyu bundan sonra yasaklıyorum. Evet, su bundan sonra yasak. Yapacak bir şey yok.
Neden? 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 Neden?
Su bundan sonra yasak.
Hayır.
Aa patlattı su gitti.
Olamaz.
Patlattı su gitti arkadaşlar. Bir dakika.
Hadi lan! Hadi lan! Solda suyu patlamaz, hayır. Tamam bitti, bu kadar bitti. Oğlum 10 tane ateş etti lan.
Tamam tamam. <laughs> Tamam tamam. Şimdi bir öldürelim arkadaşlar. Bunu atabiliyor muyum? Atabiliyormuşum lan. Geber lan. Tamam. Şimdi diğer etaba geçelim hadi. 2 2 gidiyor arkadaşlar. Olmaz, bu uzar arkadaşlar. Uzayabildiği kadar uzar. Şu anda suyu o yüzden engelledim. Çünkü normalde ben de kullanıyorum da. Arkadaşlar harbiden su biraz tehlikeli ya. O zaman biz demir kullanacağız. Demir demir. Aynen. Evet arkadaşlar diğer etaba geçtik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben buraya gideceğim. Demirden gene bir yer yapacağım. Ama demirden yapmayabilirim aslında. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bence garip bir taktik yapalım şimdi. Şöyle yapalım. Buralar normal taş olsun. Tamam stone.
Brick alalım şöyle arkadaşlar. Bu stone brick çünkü güçlü bir şey. Bu sefer kum taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Kum düşecek böyle üstüne. Hasan bakalım ne yapıyor? Hasan bir şeyler yapıyor. Şöyle etrafını biraz bir kapatalım. Şöyle uçur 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 uçur. 5x TNT gelecek çünkü bu sefer arkadaşlar. 5x TNT gelebileceği için sıkıntı. O yüzden güçlü bir şey yapmamız lazım. 5x TNT veya 5x dinamit gelirse çünkü bittik biz arkadaşlar. Vallahi billahi inanılmaz güçlü olur. Bir tane gelecek ama bir taneyle bile bir TNT burayı yok edebilir işte, o sıkıntı ya. Ben o yüzden burayı biraz bir 3 katlı 4 katlı falan yapacağım. Hop, bence bu kadar yeter ya. O kadar da blok kullanmak istemiyorum. Abartmayalım yani. Hop, tamam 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 tamam. O villayı alacağım ama ben. Abartmasam bile alacağım. Ne kadar abartırsak o kadar değeri düşer arkadaşlar. En düşük çabayla en yüksek değeri alacağız biz. Beklesin oğlum o. Beklesin o. O ne yapıyor gene? Oğlum şapka aldı. O ne lan? Bir şeyler yapıyor ama ben çözemedim ben bu çocuğu. Neyse, sorun yok sorun yok. Hemen kumlarımızı alalım arkadaşlar. Kumları böyle üstüne koyacağım. Her blok kırıldığı zaman kumlar böyle üstüne üstüne düşecek. Bunun sayesinde de arkadaşlar sürekli yenilen bir taban yapmış olacak. Hatta şöyle bir özel baltamızı alalım şöyle bir arkadaşlar. Ve sihirli baltamızla beraberinde burayı hızlı bir şekilde ayarlayalım. Bam bam ve bam. Tamamdır. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Benim yerim bu kadardı. Şimdi Hasan'a şöyle bir bakalım. Hasan oğlum bunlar kırılıyor, patlıyor lan. Aa salak. Patlıyor la bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi çarkımıza geldik. 5x TNT, 2 5x dinamit, bayağı şeyimiz var. Şimdi 2 roket 2 bomba var bir de. Okey, başlatıyorum. Bombalar zaten çok güçlü olduğu için arkadaşlar 2 2 onlar. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Ya bomba ya dinamit, ya bomba ya dinamit ve uçak geldi. Ne uçak mı? Evet arkadaşlar, uçağımızı koyacağımız yere geldik. Şimdi Hasan Salah şöyle arkadaşlar bir yer yapmış ben. Bu arada Hasan iki tane uçak gelecek ha, onu söyleyeyim. İki uçak. He, biraz onu ayarlamayı unutmuşum.
Nasıl iki üç ay?
Evet evet, iki uçak, iki uçak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gücü fullleyelim şöyle bir. Tamam hadi. Şimdi ilk önce kendi yerime fırlatacağım. Hop.
Hayır oğlum, ben senin yerine gideceğim. Alo.
Sen sürebiliyor musun?
Ben sürerim, sen rahatta kal.
Tamam sür o zaman. Tamam bekliyorum. Ben bunu şöyle bir şu uçağı bir çarptırayım arkadaşlar. Hop. Lan çarptıramadım çarptıramadım. Hop bam. Lan ya gene olmadı. Bir saniye. Heh, tamam şimdi patladı arkadaşlar. Güzel güzel güzel, iyi patlatıyor. Şimdi Hasan hadi sür bakayım.
Bunu nasıl sürüyoruz?
İki tane hakkın var. Ok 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 tuşu ok tuşu ok tuşu. Üst ok üst ok. Yap. Tamam tamam tamam, kaldır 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 kaldır. Oğlum ne yaptın?
Allah!
İçine ettin. Allah Allah.
Dur dur dur.
Tamam hadi hadi yaparsın. Ne yapıyorsun?
Oğlum vallahi <laughs> çok zor lan.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam dur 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 dur. Bak istediğim yer tam olarak burası. Şuraya çarpar mısın? Buraya çarpmanı istiyorum.
Çarparız çarparız çarparız.
Tamam.
Hemen şöyle bir bam full diyelim arkadaşlar gücümüzü. Sonra da tam oraya bir konuşlandıralım ve çarpmadı. Biraz hızlanmamız lazım. Biraz hızlanmamız lazım.
Yukarıdan aşağı in. Yukarıdan aşağıya in.
Çok az bir hızlanmamız lazım. Sus sen. Allah Allah. Ben bana öğretmeye çalışıyor bir de. Bir dakika şimdi arkadaşlar şöyle bir uçalım hızlı bir şekilde. Uç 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 uç. Hop tamam. Oraya çarpamayabilirim bu arada.
Ya tamam, aşağıya çarp işte, yukarı çarpma, istediğim şey aşağı çarpma.
Oh gene gene çalışmadı.
Oğlum sen bilerek yaptın.
Hayır. Dur, tamam sayılmaz sayılmaz sayılmaz. Vallahi bilerek yapmadım.
Bilerek yaptın.
Bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Tamam tekrar deniyorum tekrar deniyorum. Tamam olacak bu sefer. Bu sefer olacak. Ben niye tam tersi başlatıyorum bir de bunu? O salaklık biraz arkadaşlar. Engelliyor çarpmamı.
Hadi oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım. Oldu. Bak.
Uy kırmışım lan.
Kırdın. Bayağı kırdın. Bayağı kırdın. Şimdi ikinci de geliyor.
Neyse yine beraber zaten.
İkinci de geliyor. Hazır mısın?
Ha, iki tane doğru, iki tane hazırım hazırım hazırım.
Tamam. Bas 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 bas.
Nerede?
Şimdi hemen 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 arkadaşlar.
Ha oldu.
Bu sefer çarpacağım.
Sen ters duruyor.
Hadi. Oh, çarptım. Bu kadar oldu. Bu kadar maalesef.
Sen yine bilerek aşağı düşüyor gibisin ama neyse.
Yapacak bir şey yok. Bilerek yapmıyorum. Tamam, şimdi sıra sende. Sıra sende. Hadi bakayım. Şimdi şunu koyalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Full dedik. Tamam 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 tamam.
Kırılmayacak zaten.
Hop. Hop, patladım. Oh. <laughs> Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok sorun yok. Tamam arkadaşlar, aklımda çok iyi fikir var. Şimdi şöyle bir gidelim. Şunu koyalım. Hop, tekrar basalım. Tamam. Hadi. Güzel. Güzel. Oh.
Lan! Hayır!
Gitti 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 gitti. Patladı, birkaç kez patladı.
Oğlum burada kırılmamış ki. Ama burada kırılmamış gerekiyor.
Oğlum ışınlanınca öyle oluyor, öyle oluyor. Tamam tamam, hadi daha dayanıksız bir yumurta koyalım arkadaşlar. Bu sefer Dişsin yumurtasını falan boş verin. Ejderha yumurtası falan boş verin. Bu sefer daha farklı, gene aynı boyutlarda ama daha farklı bir tane yumurta koyacağız. Evet. Bu da son etapımız olacak. Burada kazanan, sen kazanırsan kazanamıyorsun. Ben kazanırsam kazanıyorum ama. <laughs> Aa, ne oldu lan? He, ne oldu? Ne oldu?
Oğlum oha lan oğlum. Ben burayı şimdi düzelt. Düzelt bana ne?
Ya. Evet arkadaşlar, bu sefer namı değer Minecraft'ın ilk dinozoru Sniffer yumurtasından koyduk. Şimdi bu Sniffer yumurtası umarım yaparken açılmaz veya çatlamaz. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım neler yapabiliriz. Aha, şurada bir şey gördüm lan. Şurada bir şey gördüm. Ay, kaybettim kaybettim ya. Neyse, taş bakalım o zaman. Taş bakalım şöyle bir arkadaşlar. Taş ne yapabiliriz? Nem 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 nem. Şöyle bir bakıyorum. Bence arkadaşlar şöyle yapalım. Bu sefer güçlü TNT'ler geleceği için full kum yapacağım bu sefer. Hadi bakayım lan. Full kum yapacağım. Bu sefer her şey çok güçlü olacak çünkü. Ve az gelmeyecek. Az gelmeyecek maalesef. Hop, poz 2 dedik arkadaşlar. Replace. Hayır dedik. Sonra da hemen özel komutlarımızı yazdık ve arkadaşlar üf, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Ben başka bir şey demiyorum. Bu kadar. Tamamdır. Benim yerim bitti arkadaşlar. Şimdi Hasan'ı bekleyeceğiz. Hasan'ın enayisini. Daha nereye gitti ben çözemedim. Bomba falan denemeye gitti sanırım. Neyse. Bekleyelim onu da. <laughs> Hatta Hasan'ı biraz bir trollesek mi lan? Bilmiyorum, trolleyebiliriz. Biraz yapmaya başlasın sonra trolleyelim. Ne yapıyor lan bu? Oğlum ne yapıyor lan? Bir dakika. Arkadaşlar ne yapıyor lan bu? Oğlum bu ne? Bunlar ne alaka? Ha. Arkadaşlar çok garip işler yapıyor bu Hasan. Bu Hasan oraya niye TNT koyuyor ben çözemedim. Kendi sonunu hazırlıyor herhalde. <laughs> Allah Allah. Anlamadım ben vallahi arkadaşlar. Neyse tamam. Sorun yok, sorun yok. Benim işime gelir. Yani benim kazanmamı istiyor herhalde oğlum. Bunu ne yapıyor lan? Ben çözemedim. Ne? Benim yeri şu an TNT çekiyor. Bir dakika, sen ciddi olamazsın. Benim yeri TNT çekiyor. Bir dakika arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Bak görüyor musunuz? Bakın bak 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 bak. Patlatacak. Kendi yeri de patlayacak. Onun bu benim yeri de patlayacak. Demek ki planı arkadaşlar iki yeri de yok etmek. He. O zaman ben şöyle yaparım. Ben gelirim. Burayı açarım arkadaşlar. Tamam, burayı açarım şöyle.
Ve şöyle şöyle kırarım arkadaşlar. Bam bam bam, kır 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 kır. Ve burayı da kumlarla kapatırım. Oh mis mis. <laughs> Kendi yeri patlayacak arkadaşlar. Vallahi enayi bu çocuk ya. Enayi değil mi? Hasan enayi mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Ah Hasan gel, Hasan gel, Hasan gel. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hasan'ın yeri de bitmiş. Şöyle bir bakalım, benim TNT'leri kaldırmıştım hatta. Tam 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 tam, süper süper. Şimdi hemen çarka geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu seferki biraz sıkıntı olacak. Çünkü 20x TNT ya da 5x TNT dinamit 3 tane ya da 5x dinamit 2 tane, 5x TNT 2 tane, aynı şekilde 3 tane, 10 tane roket veya 10 tane bomba arkadaşlar. Şimdi o zaman çeviriyorum ve çevirdim. Evet bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evet ne çıkacak? 10 tane bomba çıktı. 20x TNT çıkacaktı tam arkadaşlar. Çok korkmuştum, iyi oldu. Evet şimdi Hasan hazır mısın? Bomba geliyor, bomba. Bomba.
Hazırım ben hazırım kardeşim.
O zaman evet arkadaşlar hazırsanız şimdi bombaları diziyorum.
<chuckles>
Tek tek dizeceğim ama onu söyleyeyim. Şimdi ilk bombayı dizdim. Bam, hazır mısın? 3, 2, 1. Ne? Bu ne oğlum? Hasan bu ne?
Lan.
Hasan bu ne?
Senin yerin oğlum lan.
Hasan salaksın sen var ya. <laughs> Vallahi.
Hayır oğlum, ben berabere bitecek diye ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Ah, oğlum ben senin yerinin altına da TNT koydum. Onlar yok mu?
Enayi enayisin sen. Neyse gel gel.
Lan.
Gel gel, ben çıkardım onları. Gel bakayım bize gel. Şimdi 10 tane bomba patlatıyorum hazırsan. Şurada bir tane yerleştirdim. Bam. Oha çok patlatıyormuş.
Ver bana ver, ben patlatıyorum. Ver bana ver.
Çok arka.
Ver bana.
Veriyorum bir dakika bir dakika, veriyorum. Arkadaşlar C4 ne kadar fazla patlatıyor, bir dakika onu test etmem lazım. Arkadaşlar C4 daha kötüymüş ama ben başka bir şey yaptım Hasan orada denerken. Hasan tamam şimdi patlatıyorum bunu da, bam. Falan. Oo patlamadı. 2 patladı.
Nasıl patlatıyoruz bunu?
3. Oo bak bak bak. 4 5 6 7 8.
Patlat.
Ne yapıyorsun lan? Öyle içine koyma, dur.
Allah Allah.
İptal iptal, ben kazandım ben kazandım ben kazandım.
Patlat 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 patlat.
Ben kazandım. Ben kazandım ben kazandım.
Patlat oğlum, patlat şunları, patlat şunları.
İçeriği kendi şeyinle patlatamazsın. İçeriği kendi şeyinle patlatamazsın.
Hayır abi pat. Allah! Uçtum lan.
Bana ne? Bakayım patlamış mı arkadaşlar? Patlamış mı? Patlamamış. Patlamamış mı cidden? Patlamamış. Kazandım lan. Lan kazandım arkadaşlar. Patlamamış. <laughs> Ha. Oh oh oh. Bak bak bak, burada burada. Burada bak burada. Görüyor musun?
Gördüm gördüm gördüm.
Dur patlatmadan arkadaşlar.
Adem patlatsana bir.
Patlatayım mı? Bam. Ben bu arada kazandım, onu söyleyeyim. Bakayım.
Ya oğlum tamam, bak şimdi bak sen buraları korunmasız yaptın da evini korunmasız yapabileceğim mi?
Aa. Evimde mi patlatacaksın? Allah Allah.
Bilmem.
Neyse arkadaşlar şöyle biz bir kendimizi bir patlatalım ve eve doğru bir ilerleyelim. Oo, hadi bakayım, ev şurada bir yerdeydi, hızlıca oraya bir gidelim arkadaşlar. At şunları, at gönder. Arkadaşlar bakın bu güzeller güzeli pembiş pembiş villa benim oldu ve vallahi billahi ben burayı boyutarım falan bir şeyler yaparım da. Oğlum çok tatlı villa. Ana çok güzel, malikane gibi. Neyse o zaman arkadaşlar şöyle bir videomuz daha sonra geliriz. Eğer ki daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Hasan'la falan daha çok video istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olduğunuza göre sonraki videolarda görüşürüz ve 500 abone olacağız bu arada. Abone olmayanlar olsun lütfen. Videoya kaç kez söyledim. Görüşürüz. Bay bay.